Herkese merhaba. Ben uzman estetisyen Seher Karakartal. Bugün sevgili danışanımıza cilt bakımı yapacağız. İlk önce cilt analiziyle başlamak istiyorum. İlk önce hassasiyetine bakacağız cildimizin. Çok az bekliyoruz. Hassasiyetimiz normal boyutta, aşırı hassas değil ama cildimiz kuru. Kuru ve biraz gözenekli. Sadece T bölgemiz, burun bölgemiz gözenekli, yağlı ama diğer bölgelerimiz kuru. Karma yakın ama kuruya yakın bir cildimiz var. Şimdi ona göre biz güzel bütün temizleyicilerimizi, tüm malzemelerimizi bu cilt tipine göre ayarladık ve cilt bakımımıza başlıyoruz. Malzemelerimiz tek kullanımlıktır. Ben bunları tercih ediyorum. Yani eldivenlerimizden tutun da kullandığımız spançlara kadar hepsi tek kullanımlık. Kişiye özel. Öncesinde sıfır paketinden açıyoruz. Kullanımdan sonra bunların hepsini atıyoruz. Süngerleri ben asla önermiyorum. Kendim de hiç tercih etmiyorum hiçbir zaman. Çünkü süngerler hijyenik olmuyor. Ne kadar yıkasanız da dezenfekte etseniz de olmuyorlar. İçinde mikroplar barındırıyorlar. Keratin maddeler ciltten alınan atıklar hiçbir zaman temizlenmiyor. O yüzden kişiye özel tek kullanımlık spançlar en güzel tercihimiz. Cilt tipimden dolayı ilk önce temizleme sütüyle başlayacağım. Sonra temizleme jeline geçeceğim. Cildi kuru olduğu için çok fazla buhar vermeyeceğim. Çünkü yağlı ciltlerde daha uzun, kuru ciltlerde bu süreyi daha kısa tutuyoruz. Cilt biraz kuru olduğu için ben temizleme jelimizi, yani temizleme işlemimi buharla birlikte yapıyorum. Şu anda peeling aşamamıza geçtik. Kişinin cildine uygun, şu andaki danışanımızın cildine uygun peeling seçtik. Yumuşak, çok aşındırıcı olmayan, kuru ve hassas ciltlere özel.
Şimdi gözlerimizi pamukla kapatıyoruz. Ve bir 6-7 dakika daha buharı vermeye devam edeceğiz. Şu anda buharla açtığımız güzel cildimizi temizledik. Buharla gözeneklerimizi açtık. Şu andaki gözeneklerin içindeki yağ, kir, komedon, siyah nokta, kapalı komedon gibi temizliğimizi yapacağız şu anda. Ve özellikle şu komedon temizleme cihazımız ve bunun gibi birçok aparattan yardım alıyoruz. Şimdi komedon temizleyicimizle gözeneklerimizi, siyah noktalarımızı, yağlarımızı temizliyoruz. Şimdi komedonlarımızı temizledik. Bütün siyah noktadan, komedonlardan arındırdık cildimizi. Şimdi cildimiz de kuru olduğu için A solüsyonunu seçerek, vakumlu temizlememizi yapacağız. Hydrofacial'ın en güzel aşamalarından biri. Açılan gözeneklerimizi komedonla temizlediğimiz cildimizi şimdi ekstra vakumla temizledik. Vakum ne yapıyor? Solüsyonla birlikte cihazdan solüsyonu cilde veriyor. Ciltteki bütün alttaki açılmış olan gözeneklerdeki yağı, kiri, bütün ne varsa her şeyi yağla birlikte hepsini alıp cihaza geri çekiyor. Ve şu anda daha da temiz bir cildimiz var. Şu anda daha temizlik aşamalarındayız. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi high frekans aşamamızdayız. Tabii cildimiz hassas ve kuru olduğu için çok fazla yapmayacağız. Sadece açılan gözeneklerimizi kapatmak için kullanacağız ve aynı zamanda dezenfekte ediyoruz sıktığımız yerleri. Şu anda gözeneklerimiz, cildimizi çok güzel temizledik. Gözeneklerimiz çok güzel açıldı. Şimdi bu aşamada cildin ihtiyacı olan cilt bariyerini güçlendiren serumunu veriyoruz cildimize. Ve sonrasında ikinci serumumuz hyaluronik asit uygulayacağız. Çünkü cilt çok kuru ve neme çok ihtiyacı var. Cildi beslemek bu anlamda çok önemli.
Uyguladığımız serumu ultrason başlığımızda cildimize bir güzel yediriyoruz. Cilt altına itilmesini sağlıyoruz. Bu şekilde cilt altında daha iyi çalışacağını düşünüyoruz çünkü bu aşamada bu önemli. Cilt genç, biraz yaşı olsaydı, kırışıklıkları olsaydı aynı zamanda radyo frekans başlığında uygulayacaktık. Fakat cilt genç, kırışıklığı yok. Lifting etkisine ihtiyacı olmadığı için radyo frekans uygulamayacağız bu anlamda. Evet, serumlarımızın en son aşamasında ozon jel sürüyorum. Bu hücre yenilenmesini, kuru ciltteki hassasiyeti alıyor. Aynı zamanda doku hasarını da önlüyor ve hücre yenileyici bir özelliği var. Ben serumların sonunda kullanıyorum bunu. Çünkü çok daha aktif ediyor, serumları aktive ediyor. Ve kişi kendini daha iyi hissediyor. Masajla güzel yediriyoruz maskeden önce. Şimdi temizlenen cildimizi, temizlenen gözeneklerimizi, işte yedirdiğimiz bütün serumları, vitaminleri, şimdi bunların cildin altında, gözenekleri kapatarak cildin altında tutabilmemiz için toz maskemiz var. Peel off maske diye geçiyor aslında bu. Ve bunu cildimize uygulayacağız. Uygulandıktan sonra cildi 6 dereceye kadar soğutuyor ve gözenekleri sıkılaştırıyor, büzüştürüyor ve bütün gözenekler sıkılaştığı için bütün kullanılan serumlar, vitaminler cilt altında kalıyor ve bu şekilde cilt altında beslenmeye devam ediyor ve bu hatta 72 saat sürüyor. Cildimizi bu şekilde şimdi maskemizi hazırlıyoruz. Bu şekilde homojen bir kıvam elde ediyoruz. Maskeyi cildimize uyguladık ve 20 dakika bu şekilde bekleteceğiz. Ve 20 dakika sonunda diğer işlemlerimize devam edeceğiz. Maske aşamasında maskeyi sürdükten 5 dakika sonra masaj gözlüğümüz var. Masaj gözlüğünle danışanıma uyguluyorum. Bu bekleme aşamasında hani 20 dakikada hem sıkılmasın hem masaj yapıyor. Ciddi anlamda masaj yapıyor yüzüne, göz çevresine, el masajı gibi. Aynı zamanda müziği de var. Birazdan göstereceğim sizlere. Bu aşamada hem sıkılmıyorlar, masajları oluyor ve göz çevresindeki kırışıklıkları, morluklara da çok iyi geliyor aynı zamanda. Yani çok keyifli, yani bakımını keyifli bir hale getirmeye çalışıyoruz danışanımızın. Şu anda başlatıyorum.
Masaj ve böyle müzik, kuş sesleri eşliğinde maske aşamasında uzunca süre beklerken sıkılmasın, aynı zamanda masaj olsun diye bu şekilde ekliyoruz cilt bakımlarımıza. Evet, 20 dakikamız doldu. Maskemizi çıkartıyoruz. Kalıp şeklinde. Şimdi cildine uygun seçtiğimiz kremini süreceğiz. Şimdi cilt bakımımızın son aşaması. Her şey bitti. Güneş koruyucu kullanıyoruz. Güneş koruyucusu olmazsa olmazlarımızdan. Çünkü derin bir temizlik yaptık. Çok derinlemesine bu temizliklerden sonra güneş koruyucusuz asla çıkmıyoruz. Özellikle bu bakımlardan sonra bir hafta boyunca da çok özen gösteriyoruz ki normalde de aslında hep dikkat etmemiz gereken bir aşama güneş koruyucusu.